Günaydın.
Günaydın Deniz Hanım.
Size bahçede kahvaltı hazırlattım. Ben bir süredir işe gidemiyorum. Bir uğrayıp geleceğim. Eğer bir şeye ihtiyacınız olursa Aydagül size yardımcı olacak. Her şey için teşekkür ederim Fikret Bey.
Estağfurullah.
Size afiyet olsun.
Sağ ol.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Ulan sabah sabah temel içgüdü gibi karşıladı bizi ya. Aklım gitti ya. Deniz Hanım.
Efendim Fikret Bey.
Bu arada örtü için çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Deniz Hanım. Bir arada şu kanepenin yaylarını yaptıralım ya. Ya gıcır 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 hoş olmuyor yani.
Papaz efendi.
Papaz efendi yok. Fikret abi.
Fikret abi. Vallahi size nasıl teşekkür edeceğimizi bilemiyorum.
Nasıl?
Selen.
Evet.
Birkaç gündür çok kötü haldeydi ama sayenizde iyileşti. Fikret abi odayı temizleyeceğim de müsaade var mı?
Temizle temizle pırıl pırıl yap oraları haydi Gül hadi. Ya bir kahvaltı yapalım be. Buna da huzur yok mu ya?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kuşum kalp krizi geçirdi. Şurada bir anjiyo yaptırıp geleceğim. O vakte kadar bir iç dış yapar mısın?
Yaparız abi.
Araba kapıda. Evimiz gibi içini pırıl pırıl yapalım, olur mu?
Olur abi.
Çok titizim. Geldiğimde kontrol edeceğim. Gebertirim. Hadi Ahmet.
Fikret abi.
Efendim?
Kurban olurum yukarı gel abi yetiş.
Ne oluyor?
Fikret abi tam elektrik süpürgesini çalıştırdım. Yatağın altına girdi çıkmıyor.
Yatağın altına mı girdi?
Evet.
Kim?
Selen.
Aha!
Selen, çık bakalım kızım hadi.
Çıkmam.
Yavrum çık dışarıya.
Korkuyorum.
Korkma yavrum, Fikret abim burada. Çık bakayım hadi.
Ondan çok korkuyorum.
Senden mi korkuyor kızım?
Vallahi ben bir şey yapmadım Fikret abi.
Yavrum çık dışarıya bak, oyun oynanacak zaman diye çık. Bak ya.
Bana ne?
Süpürgeyi getir bakayım.
Getirme, getirme, getirme.
Sus lan. Sus lan. Çalıştır. Çık. Çık lan. Çık lan. Lan çık. Öbür tarafa. Tut tut. Öbür tarafa geç. Tut tut tut. Kaçıyor öbür tarafa. Tut. Dur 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 dur. Sen tek başına kaldıramazsın, dur. Böyle bir şey olur mu ya? Yavrum ne yiyorsunuz siz ya? Kaldır. Kaldır. Şuna sulu gıda falan verme Aydegül ya.
Tamam abi.
Aydegül, şu yerleri falan bak, yatağın kenarlarını falan bir temizle be. Aşağıya da işemiş, oraları da bir viladala ya.
Tamam abi, ben hallederim.
Lan! Gel lan buraya. Ben bir aşağı inip geliyorum.
Fikret abi üstüne temiz bir şey vereyim.
Yok yok, ben hallederim.
Böyle götü başı açık gezersen tabi hasta olursun.
Aydagül, ne var ne yok canım? Selen nasıl oldu, var mı bir gelişme?
Deniz abla, Selen bir ara Fikret Bey'in üstüne kustu ama şimdi iyi maşallah, hiçbir şey yok.
Bir saniye Aydagül. Tamam, peki canım. Hadi kolay gelsin. Ay çocuklar ne oluyor böyle, cam çerçeve iniyor.
Bütün müşteriler organik taşlarla birbirine girdi.
Deniz Hanım, Tayvanlı kız meselesi yüzünden spa masajı bölümünde bütün müşteriler kavga çıkarttı.
Urfa'nın etrafı yeşil aman aman. Aman.
Efendim?
Asım, dinle beni.
Start verildi ve koşu başladı.
Kız iyi oğlum, kızın bir problemi yok, merak etme.
Saygın Ertuğrul atak yaparak ikinciliğe kadar gidiyor.
6.
Önde kaçan 3 numaralı Saygın'ı.
koşuya ikili kupon yap yatır.
Saygın atak yapıyor.
Birinci ayak ip cambazı.
8 numaralı Göktuna'yla önde yapmaya başlıyor.
Öbürlerini Erdal abine söyle doldursun.
Üçüncülerde dış kulvardan 9 numaralı Yezdan sokulduğunu görüyorum ve son 600 metreye doğru geliyoruz.
Asım, bizim kimsede paramız kalmaz koçum. Düzgün konuş.
8 numaralı Göktun'a kaçmayı sürdürüyor.
Söyle Erdal abine. İşte tamam hadi hadi yarış başlıyor, kapatıyorum.
Dış kulvardan Yezdan 8 numaralı Göktuna'yı yakalamaya çalışıyorlar.
Yürü bakayım, yürü bakayım, yürü bakayım, yürü bakayım, yürü bakayım, yürü, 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 yürü yavrum, yürü yavrum, yürü oğlum, yürü.
Bunlardan 1 numaralı Güncahan atak yaparak ikinciliğe kadar giriyor. Önde kaçan 8 numaralı Göktuna'yı yakalamaya çalışıyor.
Yürü bakayım, yürü bakayım, yürü bakayım, yürü, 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 yürü.
8 numaralı Göktuna'yla dışarıdan 1 numaralı Güncahan geliyor ancak 8 numaralı Göktuna'ya kazanırken 1 numaralı Güncahan isimli safkan ikinci olurken Sebat ve Çağan arasındaki üçüncülük kararını varış hakemleri bildirecekler.
Tüh, yelelerinize sıçayım sizi.
Günün üçüncü koşusu Ertuğrul koşusunu Sayın Mustafa Akgün'ün 8 numaralı Göktuğ isimli safkanı Nurettin Şen'le kazanmayı başarıyor.
Of, şaka gibi bir gün geçirdim bugün.
1 numaralı Güncahan.
Kavga mı ararsınız, gürültü mü ararsınız? Bu arada çok affedersiniz. Ayda Gül telefonunda bugün bahsetti de.
Ha yıkandık geçti.
Evet, bir aksilik olmuş. Neden oluyor ki böyle bir şey? Yani üstü açık uyudu, üşüttü falan mı?
Hastanın iyileşme süreci diyelim biz buna. Hasta iyileşme sürecinde kusabilir. İdrarını tutamaz. Ki takdir edersiniz ben de tutamıyorum bazen. Hani kakası gelip kakasını yapabilir. Çok affedersiniz sıçabilir yani. Takdir edersiniz ki ben de sıçıyorum bazen. Ama ortalık yere değil. Ya bunların tamamını topladığımız zaman hastalığın iyileşme süreci diyebiliriz. Bu kadar mola yeter. Kusura bakmayın ben işbaşı yapmak zorundayım. Kolay gelsin size de. Deniz Hanım, bu arada atları çok severim.
Ben de.
Öyle mi? İsterseniz yarın geniş ortak bir ikili yapalım.
Efendim?
İnsanlar diyorum, el ele verdikleri zaman aşamayacakları hiçbir engel yoktur. Görüşmek üzere. Selam. Aha. Yine mi yatağın altına girdin lan? Allah Allah. Nereye gitti o ya? Ah, siktir. Deniz Hanım. Deniz Hanım. Aydagül. Polis!
Artık baş başayız. Evet. Abi bakın, benim sizde kişisel hiçbir sorunum yok. Ben papaz mapaz da değilim abi. İşsizim, ekmek parasına buradayım.
Burası çok sıcak oldu.
Yo iyi.
Yok yok. Serinletelim biraz.
Olur. Ben klimayı açayım geleyim. Abi ayıptır ya. Vallahi küçücük zevk almıyorum ben. Tamam. Pezevengin evladısı. Fikret abini tanıyacaksın. Adam olacaksın, adam. Bundan sonra şeytanlık, tavşanlık yok kardeşim. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Hayır, olayın şekli buysa buyurun ben de işeyim. Destur. Hayır efendim, ben de işiyorum ama edebimle işiyorum yani. Öyle terbiyesizlik, saygısızlık yapmıyorum. İnsanların yüzüne işemiyorum. Böyle bir şey olur mu ya? 38 yaşında adamım ben ya. Efendim kusalım, sıçalım, işeyelim, böyle bir şey var mı ya? Bu da bir bünye yani. Cık, ayıptır ya. Böyle bir muamele olur mu ya?